Nasılsın Onur? Sakinleştin mi birazcık daha?
İyiyim. Biraz daha sakinleşmeye çalışıyorum.
Onur, birazdan duyacakların seni şoka sokabilir. Sakin olmanı istiyorum.
Geldi mi o adam?
Sana şu kadar söyleyeyim. Birazdan tüm gerçekleri öğreneceksin.
Umarım öğrenirim.
Onur, biz biraz sessiz kalalım, bekleyelim. Arkadaşlar, beyefendi geliyor mu?
Geliyor. Herhalde yoldadır diye tahmin ediyoruz.
Tamam, bekleyelim Onurcuğum.
Kim bilir ne yalanlar söyleyecek. Aslanım.
Onur merhaba.
Beyefendi.
Onur merhaba.
Sakin ol. Buyurun oturun lütfen.
Merhaba Onur.
Ya sen hangi yüzle merhaba diyorsun ya?
Onur bir sakin ol evladım dur. Bir sakin ol. Bir dur sakin ol dur. Dur anlatacağım.
Evladım falan deme bana.
Onur evladım sakin ol. Ben senin baban değilim.
Aslanım bu yüzsüz ne diyor? Bu adam mı benim babam?
Babanın en yakın arkadaşı Remzi Bey.
Babam gelemedi değil mi? Arkadaşını gönderdi.
Bir soralım mı baban neden gelememiş Onur?
Onur bir sakin ol. Ben bir anlatayım sana. Sakinleştin mi?
Sen de umarım yalan söylemeyeceksindir.
Sen bir sakinleş. Ben sana anlatacağım. Bir kendini sakin al. Onur evladım, üzüleceğini tahmin ettim ya. Haber vereceğim. Baban maalesef rahmetli oldu. Senin adını sayıklayaraktan son nefesini verdi.
Aslı Hanım, hani ulaşmıştınız babama?
Evet, biz babana ulaştık. Babanın şirket telefonuna ulaştık. O telefonu da Remzi amcan açtı. Remzi amcan babanın çocukluk arkadaşı. İstersen sakince bir onu dinle.
Oğlum bak sana ne anlattılar, neler söylediler bilemiyorum.
Ben kendi yaşadıklarımı biliyorum, yeter.
Ama beni bir dinle, beni bir dinle. Ben sana gerçekler anlatacağım. Babanla ilgili gerçekler anlatacağım. Babanın seni...
Ne o gerçekler?
Beni bir dinle, bir sakinleş. Bak ben sana sakin ol diyorum. Sakinleş.
Sakinim.
Babanın seni ne kadar çok sevdiğini, sana ne kadar arkasında durduğunu, bunları hep sana anlatacağım. Sana ne anlatıldı, bak baştan da söyledim, ne anlatıldığını bilmiyorum.
Bana gerçekler anlatıldı.
Ben sana gerçekleri anlatacağım. Bekle evladım. Sana en baştan şunu söyleyeyim. Hani babanın anneni aldattığı hikayesi var ya. Bir kere orada yanılıyorsun.
Öyle.
Tam tersi. Tam tersi.
Nasıl tam tersi?
Annen babanı aldattı evladım.
Anneme iftira atma.
Oğlum sakin diyorum bak sen hala beni dinlemiyorsun. Sana bir şey daha sorayım. Ama bunu bana mertçe söyle. Sen hiç babanın anneni tokat attığını gördün mü?
Yo, görmedim.
Mertçe söyle. Görmedin değil mi?
Ya birebir görmedim. Yanımda yapmıyordu çünkü. Ben odadayken yapıyordu ne yapıyorsa.
Yapmadı çünkü. Yapmadı. Yapmadı. Yapmadı.
Nasıl yapmadı? Evin içerisinde sen mi vardın abi?
Ben babanın sırdaşıyım diyorum ya. Baban annene bir kez ve son kez bağırdı. O aldatıldığı akşam hani siz evden çekip gittiniz ya.
Evden çıkıp gitmedik. Bizi evden attı.
İşte onu söyleyeceğim. Baban sizi evden atmadı. Annen çekip gitti. Baban siz evde kalasınız diye yalvardı, arkanızdan yakardı. Herkes biliyor, mahalleli biliyor. Herkes biliyor. Sana bir şey daha soracağım. Evden çıktınız. Nereye gittiniz siz?
2 gün sokaktaydık. Daha sonrasında anneannemlere gittik.
Sonra nereye gittiniz? Nereye anneannene?
Manisa'ya. Anneannemle dedemin yanına.
Sana bir şey daha söyleyeyim. Hani Manisa'ya gittim diyorsun ya anneannemler.
Evet.
Sen şeref dediğin... Tövbe estağfurullah şimdi. Bir dakika beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle.
Babamın adını ağzına alırken besmele çek. Babamın adını ağzına alma.
Beni dinle. O şeref dediğin adamın annesiyle babasını hiç gördün mü?
Görmedim.
Görmedin değil mi? İşte o Manisa'da anneannemle dedem dediğin insanlar var ya, Şeref Bey'in babasıydı. Gülme, gülme.
Bu kadar komik olamaz ya.
Senin anneannenle, beni dinle.
Gerçekten.
Senin gerçek anneannenle deden Bursa'da yangında öldüler. Bunları sana anlatmadılar ama. Gerçekler bunlar. Ben sana daha da gerçekler anlatayım. Annenle Şeref, babanın bu Manisa'daki çiftliğine 3 kuruşa kondular. 3 kuruşa kondular, 3 kuruşa. Sırf babanın iyi niyetini kullandılar. Adamdan faydalandılar.
Paradan puldan daha önemlisi senin annen aslında babanın en yakın arkadaşıyla bir evlilik yapıyor.
Eğitim hayatın boyunca baban hep arkandaydı. Eğitim hayatı değil, bütün hayatın boyunca arkandaydı. Senin o özel okul paralarını kim ödedi zannediyorsun? Hacer'le Şeref mi?
Onur, bizim ekibimiz bunlarla ilgili bir araştırma yaptı. Senin baban, öz baban, biyolojik baban senin bütün okul masraflarını hayatın boyunca aslında arkandaymış ve tüm masraflarını kendi karşılamış. Biz bunu tespit ettik.
Kafayı yiyeceğim ya.
Babanın en değerlisi sendin. Buna inan. Dünyada en değer verdiği şey sendin. Sen dün dünyaya geldiğinde babanın her şeyi değişti. Dünyası değişti. O kadar mutluydu. Sana anlatılanların hepsi yalan. Dedim ya sana, baban anneni aldatmadı. Annen babanı aldattı. Ben size bir şey daha söyleyeyim.
Böyle bir yalana inanmak istemiyorum.
Bunu da sana en iyi kim anlatacak biliyor musun? Halan. Halan var.
Halam mı var?
Senin bir halan var, kuzenlerin var. Sen yalnız değilsin. Senin bir sürü akraban var.
Ben bilmiyordum Aslı Hanım.
Senin bir sürü akraban var.
Evet, biliyorum.
Halan gelecek. Bana inanmayabilirsin.
Geldim mi? Burada mı Aslı Hanım?
Halan da geliyor.
Gelecek.
Bir de ondan da dinle. Bu olayların en büyük görgü şahidi de halan.
En acısı da şu, sen hep diyordun ya, babam beni hiç aramadı, babam beni hiç sormadı,
Yani benim haberim yoktu dediğim gibi Aslı Hanım.
beni istemedi demiştin, hatırlıyor musun?
Evet öyle yani ben yeri...
Aslında baban seni defalarca kez görmek, defalarca kez seninle konuşmak istemiş.
İstedi.
Fakat annen babanı tehdit etmiş.
Seninle öldürmekle tehdit etti.
İnanmak istemiyorum.
Ya bunları şimdi duyuyorsunuz burada.
Bütün bunlara inanmak istemiyorum.
Baban sana ne zaman yaklaşmak istese, annem bir mahkeme kararı çıkartıp seni ondan uzaklaştırdı. Bir takım bahaneler uydurdu, bir şeyler uydurdu. Baban da senin üzülmeni istemedi. Yoksa görürdü seni. Ama sırf sen üzülmeyesin diye bütün bunlara katlandı. Şimdi bak görürsün halan da gelecek. Benim anlattıklarımın aynılarını söyleyecek.
Onur, yeğenim. Aynı babana benziyorsun.
Gel, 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 otur, otur, otur.
Gözlerin aynı baban. Yavrum benim.
Bütün gerçekleri duymak istiyorum.
Şeref'le annen babana çok büyük bir oyun kurdular.
Baban çalışıp ekmek parası kazanırken, senin tahsilin için para biriktirmeye uğraşırken onlar Manisa'daki çiftliği aldılar babandan. Evin anahtarı bendeydi. Ben sürekli eve gidip geliyordum. Bir gün anneni uygunsuz gördüm.
Siz habersizce eve girdiniz.
Eve girdim.
Evde kimse yok zannediyordunuz.
Evde kimse yok sanıyordum.
Tamam.
Zaten şüphelendim, kapıdan şüphelendim. Kilitli değildi kapı.
İçeride biri olduğunu anladınız.
Evet. Önce annesini gördüm. Sonra arkasından da Şeref'i gördüm. Bunlar beni ölümle tehdit ettiler. Söylersen seni öldürürüz dediler. Ben gittim bunları babana anlattım. Hepsini. Koşa koşa eve geldi. Ben de peşinden geldim. İlla bir şey olacak tahmin ettim.
Hı hı.
Tartışmaya başladılar. O ara annen eline bıçak aldı. Bıçakla kendini yaraladı annem. Birkaç yerinden. Bayağı yaraladı. Babanla Şeref tartıştılar. Şeref evi dökerek, yıkıp dökerek kaçtı. Arkasından da annem seni kucaklayıp kaçtı.
Hı hı.
Babası fenalaştı. Şimdi Onur'u mu alayım, abime mi bakayım?
Hı hı.
Abimi tercih ettim. Çünkü abim kalp krizi geçiriyordu. Biz abimle 2 gün hastanede kaldık. Bu arada izlerini kaybettiler. Annen tehditle babandan para alıyordu. Seni göstereceğim diye. Ama göstermiyordu. Hep kaçırıyordu seni. Her seferinde kaçırıyordu.
Ne paralar aldılar, ne paralar.
Eliniz kolunuz bağlı bir şekilde oturdunuz. Onur'a ulaşamadınız.
Aynen öyle oturduk. Çünkü o aileyle uğraşamazdık.
Hiçbir şey yapamadınız.
O aile hırsız bir aileydi. Babası çıkıyordu, annesi giriyordu, annesi çıkıyordu, babası giriyordu.
Şeref Bey'in.
Şeref Bey'in annesi. Ondan sonra bir gün evimizi taşladılar. Ondan sonra evimize kurşun sıktılar. Baban yapamadı. Baban çıktı mahalleden gitti. Ben burada yapamam, duramam dedi. Baban çıktı gitti.
Üzüntüsünden de gitti rahmetli.
Peşinden de biz gittik. Keşke babam bugünleri görseydi. Baban seninle oturup bir muhabbet edebilseydi. Bak babanın tespihi burada. Kanıt istiyordun Onur.
Bak.
Babamın tesbihi,
Remzi abinde de var.
Al. Bak.
Şeref babamın.
Yok.
Yok, bu Mustafa babanın kası.
Kasadan çıkan bu.
Mustafa babanın tespihi.
Bu kasadan çıkan, bu da benim tespihim.
Bak 3 tane tesbih burada.
Yani aslında senin bulduğun tespih Şeref Bey'in tespihiymiş. Ekibimiz araştırdı. Bu söylenenlerin hepsi doğru. Ne yazık ki doğru demeyeceğim. Aslında seni seven bir baban varmış.
Hem de çok seven.
Ama hiç göremedim. Tanıyamadım.
Sen babanı görmedin ama sen bizim evladımızsın. Babanın bize mirası, vasiyetisin.
Ben buraya ne diye geldim, neyle karşılaştım Aslı Hanım?
Neler çıktı altından değil mi?
Yani çok şaşkınlık içindeyim şu anda.
Çok haklısın. Yeni insanlar görüyorsun ve bir tanesi halan. Bunları kabullenmek çok zor. Belki ileride ilişkiniz güçlendikçe öz amcan kadar yakın olacak. Remzi Bey burada, değil mi?
Her zaman. Her zaman, her zaman biz onun annesiyiz.
Yani yaşayıp göreceğiz.
Baban aslında seni onlara emanet etmiş. Baban aslında seni onlara emanet
Seni bize emanet.
Evet, bize emanet etti.
etmiş.
O da bizim evladımız.
Aslında baban seni çok sevmiş.
Dünyada tek sevdiği insan.
Korumuş, kollamış.
Ama ben hiçbir zaman için bunu fark edemedim.
Hayatını
Seninle beraber babanın mezarına gideriz. Sen burada babanla dertleşirsin. İçindekileri babana anlatırsın. O da bir gece rüyana girer, her şeyi sana anlatır.
Onur'la sizin belli ki konuşacaklarınız var. Onun size soruları var.
Çok teşekkür
Çok
Ben sizi baş başa
ederiz.
teşekkür ederiz Aslan.
bırakmak istiyorum.
Her şey için teşekkür ederiz aslanım.
Bize bu fırsatı verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Saniye, yeğenine kavuştun.
Canım benim, canım benim.
Geçmişle hesaplaşmak herkesin kaldırabileceği bir yük değildir. Ve hep söylediğim gibi içinde anlatılmamış bir hikaye taşımaktan daha büyük bir yük yoktur. Eğer siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun efendim. Hoşça kalın.